Deneme 2. Herkese selam. Yine ben beceriksiz olduğum için bu mikrofonu sanırsam ağzımın içine sokmam gerekiyor ki ses kesilmesin. Öyle bir şey var ama zaten çok konuşacağım ama bir konuşmanın ana teması yok. Ama ondan önce de şey yapmak istiyorum. Bunu jelatini açmak istiyorum. Yani hayırlı olsun diye cidden kullanıyorum falan diye. Ama da geri göndermeyeceğim. Aynen oldu. Tamam. Şey işte. Bir şey oldu deniliyor ama kelimeyi unuttum. Bulursam da açıklamaya da falan yazmam. Bir kenara asla yazmam. Edit yapmakta cidden üşeniyorum. Neyse. Bugünkü konumuz, bir de konuşabilse çok iyi olacak. Bugünkü konumuz biraz Almanya'da yaşamdan bahsedecektim ama önceki videonun sonunda da söylemiştim. Kendimi çok depresif hissetmiyorum ve benim bu zamanı geçirdiğim sırada depresifliğin en önde gidenini yaşayan birisi olduğum için de çok o durumu anlayarak ya da en azından hissettirebilerek konuşabileceğimi düşünmüyorum. Gidip şey yapsam yani o sıralarda eğer prive falan video atmışsam o videoları kaydedip hepsini böyle arkada sıralayıp dizersem belki daha yani nasıl desem hissettirilebilen bir şekilde konuşmayı görmüş olabilirsiniz. Şimdi hafta sonu kaçım alanından geldiğim için gayet modum yerinde yani. Ya da belki de burada havanın tekrardan yani kışın gelmesi lazım ki hava yani aydınlanmıyor, çok erken kararıyor falan. Yine belki o zaman tam hissiyle konuşabilirim. Bir de bir iki haftaya falan Türkiye'ye gideceğim için de böyle modum keyfim yerinde. Bir de yeni şeyler deniyorum. Bu mikrofon olayı aşırı hoşuma gitti. Yani ses bazen böyle çok kesiyor falan, tam çok can sıkıcı ama bu tutma isteği ya bu tutma şeyi bana gayet okey geliyor. Artık cidden küçük şeylerle mutlu olabiliyorum. Küçük şeyler dediğim şey de kendim para veriyorum ya, herhalde o yüzdendir yani. Oh. Bireysel olmak cidden zor. Yani dur biraz bireysellik hakkında konuşayım, sonra buraya diyeyim ki bireysellik. Ben burada en bireysel olamayacak insan varlığı olduğumu düşünüyorum. Bunu da maddi dersin, manevi dersin. Yani ben grup insanıyım. Cidden ben tek başıma kahve içmeyi çok seven birisiyim. Bununla alakalı yalan söyleyecek bir şey demeyeceğim. Ama ben tek başıma şunu yapamam, bunu yapamam. Hayır. Alasını bile yaparım. Ben o kadar insana bağlı iyi değilim. İnsanlara bağlıyım aynen. Yani benim özellikle Almanya serüveninde kendimi en iğrenç, en yalnız hissetmemin sebebi abi arkadaşım yok falan değil, arkadaşlarım yok. Ben burada yeni arkadaşlar edinmek istiyorum. Ben arkadaşlarımın burada olmasını istedim. <laughs> En azından bunu kendi fark ettiğimden beri şey diye sorguluyordum kendime. Acaba benim yeni bir arkadaş... Hayır, benim arkadaşlarım ya burada olması lazım ya da benim ya da arkadaşlarım çok iyi paralar kazanıyor falan ya da paralara sahip olup sürekli görüşebilecek modda olmamız lazım ki bu değildi. Ama şu an Türkiye'ye 3. kez gidiyorum. Bir tane durum benden dışarı bir durum yani ailemin yanına falan gitmedim ama Yine de bir yıl daha bitmeden 3. kez Türkiye'ye gidebilmek bana şey geliyor, yine de wow falan geliyor yani. O yüzden yine de modum yerinde. Artık her şeyi bir romantize ediyorum. Çünkü bireysellik noktasında kendi kendine kaldığın zaman kafayı yememek için bir ince çizgi var ve maalesef ben bu çizgiyi çok kez geçtim. Ama şu an iyiyim. Çünkü hava sıcak. Hava çok da sıcak değil bu arada. Yani gece çok kötü hapşurdum, şey yaptı falan ama en azından kıştaki havadan değil ve ben şu an havanın kötü olmamasından dolayı giyebileceğim en ince kıyafetleri giyiyorum ki aklım kalmasın. Evet, bu da öyle bir şeydi. Allah'ım ya. Neyse, biraz daha bireysellikten konuşmamız gerekirse de bu bireysellik hala nasıl bir şey bilmiyorum. Çünkü ben de bireysellikten daha çok yaş almanın verdiği hislerle savaşıyorum. Ada nasıl mı oluyor arkadaşlar? Ben 20 yaşında olmayı gram sevmedim. Kendimi cidden böyle 20 yaş noktasında çok eksiz, çok eksi <laughs> konuşamayacağım. Çok eksilerde hissettim. Kimsesiz hissettim. Aynen bu iki kelime şey yapacaktım ve kendimce yeni bir kelime ürettim ama hangi kelime ürettiğimi de hatırlamıyorum. Bir 10 saniye kere gidip öğrenirsin. Ve böyle olan noktalarda ben 20 yaşı sevmedim. 20'lere hoş gelmedim yani. Bu da büyük ihtimal benim işte 20. yaşıma burada girmem, doğum günümün günü ve anısı ama yine de şey olmaması falan noktasında neyse yani. Yine de şeyden iyidir. Hiç kimsesiz olmaktan. Yani burada yine çalıştığım aileden dolayı hiç hiç değildim. Bir de o sırada görüştüğüm birisi vardı. Hiç eksi değildim ama insan cidden atıyorum 2-3 yıl önce 20'me girerken bu arkadaşlarımla olurum derken kimsesiz kalmanın şeyini böyle pap diye şey yaparken de bir süreden sonra cidden şeyler oluyor ve ben artık bireysellik noktasında işte para biriktiriyorum, para biriktiremiyorum bu arada ama işte şunlarda bunlarda kendi kendime kalmaya öğrenmeye çalıştığım bir dönemdeyim. Yani hala tam beceremiyorum. Bazen böyle bir ayağım takıldığı falan durumlar oluşuyor. Ama bunları da sürecin bir şeyi olduğunu kabul ettiğinden beri hayat biraz daha kolay geliyor. Yani kesinlikle çok zor. En azından benim için de hala zor. Ama bazı şeyleri alttan aldıkça, çünkü atıyorum bir şey olur, yanınıza bir çocuk ağlar, bir şey olur, alttan alır, size bir çocuk daha okey mod olur. Aynı şekilde siz de bir çocuksunuz ve kendinizi alttan almanız gerekiyor. Bazen hata yapmanız gerekiyor. Ve bunları biraz daha bence kabul ettikten sonra mı diyeyim, biraz daha alttan aldığınız süreden sonra bireysellik noktasında Daha okey düşünmeye de başlıyorsunuz yani. Hala sevmiyorum, hala doğru bulmuyorum, hala ben gençlik diyeceğim de yani 20'de zaten gençlerin en şeyi falan oluyor yani. Neyse biraz da ergenlik zamanındayım ki daha anlaşılır olsun. Öyle olan bir noktadayken de yağmur yağıyor minik. Hava çok şey, videonun sonunda belki gösteririm. Neyse. <laughs> Ama ben konuştuğumu böyle unuturum. Böyle olan bir noktadayken bir anda o gerçekle yüzleşmek hoşuma gitmiyor. Ha, evet. Bireysellik benim için artık gerçeklere işaret. Aynen. Yani bireysellik eşittir gerçekler. Bütün gerçekler pa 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 diye çarpıyor. Neyse en azından şanslı olduğum noktalarda işte buna aile girer, arkadaşlar girer, şunlar girer. Maddi, manevi çoğu şeylerden noktasında bana pat diye çok vuran bir şey olmadı. Ama tabii ki de daha iyilerini gördükçe şey oluyorsun böyle. Rüzgar esiyor, o yüzden böyle mi yapsam acaba? Şey oluyor. Keşke. Ama artık kıskanma gözü. Zaten ben kıskanmayı seven bir insan, imrenen birisiyim. Sadece imrenmeye hala devam ediyorum ama daha azlı bir şey de bilmiyorum. Bence bunun hakkında biraz yazarak konuşsam sonrasında çok daha iyi olacak. Ama ben bu videoyu kapatıyorum. Çünkü 7 dakika olmuş arkadaşlar. Yani fazla. Öpüyorum çok. Ben size dışarıda gösteremeyecektim de yağmur da bu sefer kesildi. Evet. Leyla videoların kalitesizliği. Neyse. Bir şey olmaz. Bye bye.